Sevgili öğrenciler, herkese selamlar. Ee, bu videoda Toxicode'nin bölümlerini yapacağız. Google'u açtım. Google'a Toxicode yazdım. Computer I T. Size zaten linkini WhatsApp'tan attım. Şimdi buraya tıklayınca e, aşama aşama gidiyor. Şuradan baktığımızda bir sürü aşaması var. Bunların hepsini kısa kısa videolar çekerek anlatmaya çalışacağım. E, kodlar birinci e, koddan başlayarak okumaya başlayacağız. Sağ tarafta kodlar var. Sol tarafta da e, bu yuvarlaklar var. Bir tanesinin de içinde gördüğünüz gibi yanıp sönen bir beyaz e, işaret var. Şimdi bu işareti takip ederek e, şöyle kodları ilk baştan okumaya başlayacağız. Birinci kod sağa git diyor. İkinci kod yine aynı şekilde. Üçüncü git, e, kodda sağa git diyor. Üç defa sağa giderek yön tuşlarıyla birinci bölümü tamamlamış olduk. İkinci bölümde işte yukarı, sağa, aşağı, sola diyor. Yukarı tuşuna basıyorum. Sağ, aşağı, sol. Gittikçe böyle zorlaşacak. Daha sonra tabii daha karmaşıklaşacak. Ee, yukarı, sağ, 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 yukarı. Yukarı bir, iki, üç, dört sağ, bir yukarı. Evet, üçüncü bölüm. Şimdi işte bu parantez e, kısımları çıkınca kalemi tekrar açalım. Fatih kalemini şuraya bir sabitleyeyim. Evet. <clears throat> Kodları yukarıdan okumaya başlıyoruz. Birinci kodumuz yukarı. Şimdi ikinci kodda tekrarla bloğu var. Tekrarla bloğunun şuradaki parantezler önemli. Bunlar süslü parantezler. Şimdi bu parantezlerin içindeki ifadenin üç kez tekrar edilmesini istiyor. Üç kez tekrar etmesini istediği şey sağ bloğu. Yukarı gittikten sonra üç kez sağa gideceğim ve bu döngüyü tamamladıktan sonra bir sonraki kodum olan, üçüncü kod olan yukarıya tıklayacağım. Yani kodu önce böyle okuyacağız. Ondan sonra burada uygulayacağız. Yukarı bir, iki, üç sağ, bir yukarı. Problem çözme aşamalarında demiştik ki dört tane kısım var. İşte birincisi okuma anlama, ikinci kısım plan yapma, planı uygulama ve değerlendirme. Biz burada önce okuyup anlamaya çalışıyoruz. Birinci kod ne diyor? Yukarı git diyor. İkinci kodda tekrarla kod bloğu var. Parantez açılmış, kapanmış. Yani dokuz kez tekrar etmemizi istediği şey sağa git. dokuz kez sağa gittikten sonra üçüncü kod bloğu olan Yukarıya git e, kodunu yapacağız ve bu aşamayı tamamlamış olacağız. E, planımı e, oku, anladık. Planımızı yaptık, neler yapacağımızı. Şimdi ben uygulayacağım. Zaten değerlendirme kısmını kendisi gösteriyor. Doğru olunca e, bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Ben bir tane yanlış yapayım. Yanlış yaptığımızda da bizi böyle bir ses karşılıyor. Şimdi birinci kod yukarı demişti. dokuz kez sağa gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kez sağa gittikten sonra buradaki döngüden çıkmış oluyorum. Bir sonraki koda geçiyorum. O da yukarı diyor. Bu şekilde bir sonraki aşamaya geçtik. Yine aynı şekilde bütün kodları böyle okuyacağız. Birinci kod bloğu tekrarla dört kez. Parantezlerin nerede açılıp nerede kapandığı önemli. Neden? Çünkü e, hangi kodları kaç kez tekrar edeceğimizi bu parantezler belirliyor. Şimdi bu dört kez neyi tekrar edeceğim? Aşağı solu dört kez tekrar et. Bu tekrar bittikten sonra yukarı git. Yani aşağı sol bir, aşağı sol iki, aşağı sol üç, aşağı sol dört. Bu döngüden çıktım. Bir tane yukarı yap diyor bu kod. Aşağı sol bir, aşağı sol iki, aşağı sol üç, aşağı sol dört yaptım. Tekrarla kodunu tamamladım ve bir sonraki bloğum yukarı. Ee, üç kez tekrar et diyor. Parantez açılmış kapanmış. Yani aşağı solu üç kez tekrar edeceğim. İki kez tekrarla diyor. Parantez burada açılmış. Şurada kapanmış. Sağ aşağıyı iki kez tekrar edeceğim. Tekrarla iki kez parantez parantez. Yukarı sağı iki kez tekrar edeceğim. Şimdi gelelim uygulama kısmına. Üç kez aşağı sol yapacağım. Aşağı sol bir. Aşağı sol iki. Aşağı sol üç oldu. İki kez sağ aşağı gideceğim. Sağ aşağı bir, sağ aşağı iki. Tekrarla iki kez yukarı sağ bir, yukarı sağ iki. Yedinciye bakalım. Şimdi burada ne diyor? Birinci kod bloğu diyor ki tekrarla dört kez Aşağıyı parantez burada açılmış, şurada kapanmış. Dört kez aşağıyı tekrarla. Dört kez şurada parantez açılmış kapanmış. Bu bunun parantezi, bu bunun parantezi. Dört kez sağa git diyor. Şu, şunun parantezi. Dört kez yukarı git diyor. Şu, şunun parantezi. Dört kez de sola git diyor. Birinci koddan başlıyorum. Dört kez tekrarla diyor. Kodun içine baktığımızda aşağı diyor. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki kodda sağa diyor. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki koddayız. Şurası. dört kez yukarı. bir, iki, üç, dört. Bir sonraki kod dört kez sola git diyor. bir, iki, üç, dört. Evet, artık tekrarla kod blokları iç içe geçmeye başladı. Şimdi bu birinci kod yine yazıyoruz. Kodları yukarıdan aşağı sırayla yapacağız diyoruz. Tekrarla dört kez diyor. Parantezi bunun şurada bitiyor. Şu. dört kez tekrar etmemi istediği şey şu kod. Tekrarla kod bloğunun içine giriyorum. Bu sefer yine tekrarla diyor. dört kez. Neyi? Sağa gitmeyi. dört kez sağa gittikten sonra bir kez yukarı git ve bunu dört kez yap. Yani aslında burada demek istediği şu. bir, iki, üç, dört tane sağa gittim. Bu döngüden çıktım. Bir tane yukarı gittim. Bunu bir kez yaptım. dört kez yapmamı istediği için bir daha bunu yapacağım. İşte dört tane sağ, iki, üç, dört, bir yukarı iki oldu. İşte bu bir daha olacak üç, bir daha olacak dört ve bu bölümü öyle tamamlamış olacağız. Şimdi uygulayalım. bir, iki, üç, dört kez sağ, bir yukarı. bir. Birinci tekrar oldu. Birinci tekrar olunca şunu bir kez yapmış oldum. Bunu dört kez daha yapacağım. Bir kez yaptım, üç kaldı geriye. bir, iki, üç, dört, bir yukarı. İkinci tekrar oldu. Her bir tekrardan sonra tekrar şuraya gelmemiz lazım. Tekrarla kod bloğunun içindeki ilk koda. Tekrarla dört kez sağ, bir, iki, üç, dört sağ, bir yukarı. Üçüncü tekrarımı yaptım ve son tekrarımı yapacağım. Bu bölüm bitecek. bir, iki, üç, dört sağ, bir yukarı. Dokuzuncu bölümdeyiz.
Birinci kod bloğuna bakıyorum. Diyor ki üç kez tekrarla. Buranın parantezi şurada kapanıyor. Şöyle yanlış çizdim. Evet, şurada kapanıyor. Şimdi bunu, şu kod bloğunu üç kez tekrar edeceğim. Bunun içine giriyorum, bir daha tekrarla diyor. Neyi bir daha tekrarlayayım? dört kere sağa gitmeyi bir daha tekrarlamamı istiyor. Ee, bir altındaki kodda ise dört kere sola gitmeyi tekrarlıyor. Yani ben dört kez sağa, dört kez sola gittiğimde bu birinci tekrar olacak. Aynı işlemi bir daha dört kez sağa, bir daha dört kez sola gidince ikinci tekrar olacak. Bunu bir kez daha yaptığımda, bu işlemi üç kez tekrar ettiğimde bu bölümü atlamış olacağız. bir.